Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, evet arkadaşlar, kırk yılda bir kere artık Brawl Stars'a giriyoruz. Çünkü siz Brawl Stars pek like atmıyorsunuz ama arkadaşlar buna like atacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Ama başlamadan önce bu kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve tümünü de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Size zor bir şey söyleyeceğim. Eğer bu videoya üç like gelirse, üç, siz atamazsınız diye tahmin ediyorum. üç like gelirse bunun başka bir tanesi gelecek. Büyük bir büyük bir ihtimalle gelmeyeceği için yapmayacağım büyük bir ihtimalle. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. dokuz tane şeyimiz var. O yüzden yani pek biriktirmek istemedim. üç like atarsınız diye. Hem siz kısa videoları izliyorsunuz, uzunları hiç izlemiyorsunuz. Evet arkadaşlar, cezalı kutu açtım ama cezamı daha belirlemedim. Açtıktan sonra belirleyeceğim. Açarken böyle bir düşünürüz arkadaşlar. İlk öncelikle elmasımızı aldık. Serdiğimizi açıyoruz. Acaba ne çıkacak? Bastım. Bastım, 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 bastım. Hiçbir şey çıkmadı. Altınımızı alıyoruz. Aldık. Bunu da açıyoruz. Hadi bakalım, taktikle açalım. Bir sağ, bir sol, bir aşağı, bir burun. Burnu yok ama. Süper Ender. Ve sonuncusunu açacağız şimdi arkadaşlar. Clancy'yi açmak üzereyim. Hadi bakalım. Bu da sonuncusu. Bastım. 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 Süper Ender. Ama tabii ki de ben bu kadar kısa bitirmeyeceğim arkadaşlar. Yani kısacası benim adım Ahmet. Evet arkadaşlar. Buradaki efsanevi şimdi açmıyoruz arkadaşlar. Ben şuradaki ikili melek hediyesine gelince sizle beraber açacağım arkadaşlar. Ve efsaneviyi de bu ikisini açtıktan sonra açacağız arkadaşlar. Hem ben oynarken de düşünürüz, düşünürüm arkadaşlar. Ben hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi melek hediyelerimi biriktirdim. Şimdi açıyoruz. Bu arada ceza şey, Surge'ün hiper şarjını alma. Benim altınım az. Ve iki bin yirmi beşte on iki seviye geleceği için benim en kötü cezalarımdan biri olur. Bastım. Yes. Bastım. Gelme. Gelme bir şey. Karakter. Sadece karakterde olsun. Sadece karakter. Bu ne? Sadece karakter dedik. Karakter geldi abi. Abi bu ne?
Arkadaşlar şimdi efsanevi açıyoruz. Evet arkadaşlar, ben son bir tane el alıp aç, el yapıp şey yapmak istedim. Bir tane daha S D almak istedim arkadaşlar. üç tane görev olacak arkadaşlar. Birincisinde yandım. O yüzden de bu görevi hemen yapıyorum arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Stu çıktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi Surge'e hemen geliyorum. Surge baba gel. Şimdi seni hemen alıyorum. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar efsanevi açmadan önce normal bir S D açacağız arkadaşlar. İkinci şeyimiz, ikinci cezamız ise arkadaşlar şey, bu, on, bu on sekiz taşımla sprey falan filan almak. Üçüncü cezam ise arkadaşlar şey e, neydi lan? He, herhangi bir karakterim, istediğim bir istediğim bir karakteri on bir yapma. Şimdi bunu açıyoruz. Bundan eğer bir şey çıkmazsa üçüncüsüne hiç gerek kalmayacak. Bastım, lütfen çıkma. Yes! Ve efsanevi. Arkadaşlar bu görüntüyü görmeyeli uzun zaman olmuş. Basıyorum, hazır mısınız? Allahu Ekber. İnşallah çıkmaz. Yes. Yes, yes, yes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi Stu karakteri çıktı. Abi bu nasıl olabilir? Dynamike'a da bir şey gelmiş. Stu'ya ben hemen geri gitmek istiyorum. Stu. Bu arada bana bir keresinde Berry çıkmıştı. Stu neredesin lan? Evet. Seni bir altı yapalım. Altınım çok azaldı oğlum. iki bin yirmi beşte on ikinci seviye gelecek. Bu da son sanırım. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Başka eğer bu video üç like, üç tane like gelirse başka bir tane çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.